Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın devam ediyorum arkadaşlar. Tuna'nın işi vardı, gitti o yüzden. Ben ağaç evi tamamlayacaktım. İki part şeklinde olacak bu. Yani bu ağaç evi meselesi arkadaşlar. Şimdi buraya arkadaşlar şu şekilde merdivenleri koyacağım. Ondan sonra şuraya geliyoruz arkadaşlar. Ama yeter ya. Vallahi billahi yeter. Bıktı artık, gına geldi. Sürekli yağmur yağmur yağmur. Bütün videolarda yağdı. Şimdi burayı da ayarladık. Ondan sonra bak geliyorum. Ama ben bu merdivenleri yanlış hesaplamışım ya. Vallahi yanlış hesaplamışım. Bir tık daha merdiven gerekiyor. Şu envanterimde vardır ya. Şunlardan arkadaşlar crafting table yaparım ben. Şöyle bir tane crafting table yapayım. Ondan sonra şunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Şuradan birkaç tane çevireyim. Merdivenlerimi yaptım arkadaşlar. Şöyle. Bakalım. Yetiyor mu? Tam yetiyor. Tam yettirdim. Ve arkadaşlar şunu da yapacağım. Yani kusura bakmayın ama bu da arkadaşlar yani bir amacımız var yani. Onu söyleyeyim. Şimdi crafting table'ını alayım. Hop, aldım. Dediğim gibi videodan bakarak arkadaşlar yapıyorum. Şimdi burası tamamlandı arkadaşlar. Videoyu tekrar bakıyorum. Bunun içini dolduruyoruz arkadaşlar onunla. Bakalım. Dolduruyor, dolduruyor, dolduruyor. Ondan sonra ben bunun ortasında bir yol yaparım zaten. Ortada bir tane blok boşluk kalacak sadece. Okey. Burası 5'e 5'likti değil mi? 5 kere 5 25. 24 tane lazım bize. 26 tane oldu. Bu da okeydir. Artık şöyle dolduruyoruz arkadaşlar. Bir satır buradan çektim. Bir satır buradan. Bir satır daha çektim arkadaşlar buradan. Şöyle. Ondan sonra şuradan da bir satır daha çekeceğim. Tutturamıyorum ki. Heh. Tamamdır. Şöyle çektik. Buradan bir blok. Aşağı düştük ya. Buradan bir blok. Buradan bir blok. Buradan bir blok. Tamam. Ortası burası arkadaşlar. Kovam var mı benim? Kova yok.
O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdilik yukarıya, nerede ki bu? Şöyle. Tam altında bir yerde. Şuradan arkadaşlar çıkacağım. Tabii bunları sonra kıracağım arkadaşlar da. Nasıl? Ortası burası değil mi işte? Evet. Çıkamadım. Evet. Burayı kapattıktan sonra arkadaşlar bakıyorum. Şu anda ne yapmam gerekiyor? Evet. Bunun köşesinden arkadaşlar sütunlar çekiyoruz şuralardan. 5 şeylik sütun. Hemen odunlarımı alayım. Şu merdivenlerin arkadaşlar anında tam şurasından 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Bakalım bütün köşeleri yapıyoruz sanırım. Evet, bütün köşeleri arkadaşlar bunu yapacağız. Şuna emin oluyorum da onun için arkadaşlar. Evet, bütün köşeleri bundan çekiyorum. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. Ondan sonra gel şuraya. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrardan şuraya bu sefer de çekiyorum. Ve bakalım hepsi aynı oldu arkadaşlar. Videoya tekrardan bir bakıyorum şu anda. Bu arada arkadaşlar bu sırada kanalıma abone olup videoya like atmayı da unutmayın. Sonra bunları yukarıdan birleştirmemiz lazımmış. Şu şekilde arkadaşlar bunları yukarıdan birleştireceğiz. Ama benim odunum yetersiz kalıyor şu anda. Envanterimde başka odun var mı? Yok. Aşağı atlayacağız arkadaşlar. Gelirken de bir kova su almam lazım benim. Şöyle. Burada arkadaşlar iniş çıkışları ben suyla yapacağım. Şöyle. Tövbe estağfurullah. Oğlum öyle ses mi var ya? Vallahi billahi korktum. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Ya bizde kova olması lazım ya. Bende kova vardı bir ara da. Sandığımda var mı? Varmış. Lav bu. Bunu bir yere koyarım arkadaşlar. Bunu suyla doldururum. Bir de baltamın da çok canı yok ya. Allah fazla gaza geldik. Aa, buraya balkon yapmıştı Tuna.
Orayı gördük şu anda. Şimdi gidiyorum. Bakalım. Bu lavı nereye koyabilirim? Ya bu lavı şuraya koy. Tuna tam ölmelik burası. Tuna için. Bir yere buraya Tuna düşer arkadaşlar. Şimdi. Şu anda arkadaşlar ev gördüğünüz gibi şu şekilde duruyor. Bir eve giriş çıkışı sağlamak için su aldım arkadaşlar. Şöyle 3. Şuraya arkadaşlar kıracağız. Ondan sonra şurayı da kıracağım ben arkadaşlar. Ondan sonra şöyle suyumu da alacağım. Şuradan arkadaşlar boşaltacağım arkadaşlar. Ve oldu. Ama şunun altı böyle olmaz. Şöyle şöyle yaparsam oldu. Bir de şunun da şurasını bir almam lazım. Çok çirkin duruyor. Böyle. Yani bir sabit duramıyorsun ki. Ya suyun altında kırıyorum arkadaşlar. O yüzden ayrı bir yavaş. Hadi da boğulacağız ya. Tamamdır. Nefesimizi aldık şükür. Okey. Şimdi biraz daha oduna ihtiyacım var arkadaşlar. Yine yağmur yağdı. Bu yağmur ne gıcık ya. Abi niye bu yağmurun seviyesi bu kadar yüksek? Sürekli yağmur yağıyor. Bu arada abi biz evin etrafındaki ağaçları bir kurutmuşuz. Şuralara bakın. Abo. Odunumun, baltamın da çok canı yok arkadaşlar. Yettiği kadarıyla. Boğulmuş sesi geliyor inşallah da. Ay geliyor ama inşallah bana vurmaz diyorum. İlgilenmiyorum. Ben bir vuruşuna giderim. Evet. Balta kırıldı. İkinci balta.
Diğer balta da arkadaşlar Tuna'da kaldı. Ama ben bunları kırıyorum da bunlar nereye geliyor? Buradaymış. Neyse şu anda arkadaşlar olduğu kadarıyla gideceğim. Büyük ihtimal yetmez zaten bu da. Şimdilik bir koyayım da orası tamamlansın arkadaşlar. Şuradaki suyu da arkadaşlar biraz daha üste koyacağım ileride. Ama şu anda daha evin üst kısımlarını yapmadığım için bu su arkadaşlar burada duruyor. Şimdi bu 3 bölümde anca bitecek de. Bütün malzemeleri hazırlayıp arkadaşlar normalde bu videoyu çekmek lazımdı. Ama şöyle tamamdır. Şimdi arkadaşlar bakıyorum bundan sonra ne yapacağıma. Ona göre bir şeyler yapacağım. Buralar arkadaşlar kürsü koyuyor ama bende kürsü var mı? Bunda yoktur herhalde. Var mı ki? Kürsü. Vardır da varmış. Bakayım nasıl yapılıyor ki? Ona göre arkadaşlar üstüne de tuzak kapısı koyuyor. Şimdi bir gidelim. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Kürsü üstüne de tuzak kapısı koyuyorlar ama bir bakmam lazım. Şimdi koyun herhalde. Şimdi kürsü bakalım nasıl yapılıyor. Kitaplık falan diyor. Kürsüyü arkadaşlar ben buraya yapmayacağım. Zaten ben arkadaşlar bunu önceki yapışımda da buraya yapmamıştım. Buraya normal bir blok koysak yeterdir diye düşünüyorum. Envanterimde yeteri kadar odun var mı ya? Çok az odunum var. Neyse buraya geçtim arkadaşlar. Bakıyorum başka ne var. Merdiven koyuyor. Buralara. Bakıyorum. Sadece oralara merdiven koyuyor sanırım. Evet, merdiven eksiğim var. Merdiven yapacağım. Şöyle. Şunları çevirelim. 2, 4, 6, 8 tane merdiven olsa yeter. Şunları şuraya kapatacağım. Tam da 8 tane tutuyor. Vallahi çok iyi. Hiç tam tutmuyormuş. 8 tane yapabiliyormuşum. Şuradan bir time set day.
Tamamdır. Şimdi geliyoruz buraya. Şuradan merdivenlerimi alıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi o kısmı yapmayacağım. Şimdi merdivenleri de arkadaşlar şuraya şu şekilde koyuyoruz. Böyle. Böyle. Aynı şekilde arkadaşlar şuraları için de yapıyoruz. Burayı da arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Şurayı da arkadaşlar şu şekilde. Yanlış koyduk ya. Şöyle sonuncular. Bunları da böyle koyarsak Allah'ım yeter. Yeter. Evet. Merdivenin işini bitirdik. Şimdi bakıyorum bir sonraki yapacağım şeye. Ne yapacağız? Yine odun lazım. 1, 2, 3 tane gidiyor. Evet. Odunla işimiz düştü arkadaşlar. Tekrar bir odun toplayacağım. Ben video arkasında bitmez odun toplarım arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun bence. Ben video arkasında odunumu toplarım. Şunlardan da bir dayağımı yiyeyim de. Ben video arkasında arkadaşlar odunumu toplarım. Çünkü bunu yapması bayağı zahmetli ve bayağı odunlu. O yüzden bu bir kısa bir video olsun. Yani çok da kısa olmadı da. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şöyle bir de ekran kısmı alayım. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.